Karşıki dağlar. Görünüyor dağlar. İşte burada Çakır. Ben her zaman 7/24, Teşkilat 1 her zaman sahada. Böyle kısa kısa videolar geliyor yar size duman duman. Öyle değil mi Çakır? Haklısın Çakır, ben de bu işi çok sevdim. <laughs> Temiz doğa havası da hoş. Oh. Kazmalardan uzak. Yar ben gitmişim diyar diyar. Ne güzel. Çakarlarım da yanıyor. Devriye merkez. Burada yıkılıyor herkes. Ya. Öyle değil mi Çakır? Haklısın Çakır. Ben de biliyorum sakinliği. Sen de seviyorsun sakinliği. Ya. Teşkilat abi niye video koymadığını duyuyorum şu anda. Her zaman. Teşkilat 1 7/24. Bye. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Şirin kalın, cici kalın. Güle güle.